Herkese selamlar dostlar. Bugün Yeşil Yatırım biliyorsunuz %3603'lük bedelli bölünmesi SPK tarafından onaylandı. Yani daha önceki videomda söylediğim gibi eğer SPK onaylarsa hisse ilerleyebileceğini söylemiştim. Şu an 235'lerde fakat ilerlememesi için bir neden yok. Yani yeşilden korkmamamız lazım. Yeşili sevmemiz lazım. Yeşil yatırımdan para kazanmak isteyenler için SPK'nın bedelli onaylaması, yani bir lotu olan kişi 1 TL bir lotu 30, bir rüçhanı 30 lot olacak. %3603 olduğu için onun için rüçhanlarını sahip çıkmaları lazım bedeli de. Bir rüçhan 30 lota çevrileceği için bayağı bir lotumuz, daha doğrusu bayağı bir lot sahibi olacak rüçhan sahibi olanlar bölünmede. Bu yüzden bu bedelli de Yeşil Yatırım bedellisi de rüçhan zamanı dikkat etmeleri gerekmektedir. Benim görüşüm beklemekte olanlar, Yeşil Yatırım'da beklemekte olanlar bedelli bölünmeye gidebilir, rüçhan alabilir. Çünkü rüçhanlar bir rüçhan 30 lot olacağı için bayağı bir değerli olacak. Bir diğer hissemizde, bir diğer bahsetmek istediğim ise de Y Yapı. Y Yapı şu an 1.50'lerde, 2.50'lerde pardon. Ağustos aylarında 1'lerdeydi. Pandemiden önce 66'lardaydı. Bir sene önce de 25'lerdeydi. 0.25 kuruştu. Bir sene içerisinde 0.25'ten 0.60, 0.60'a, daha sonra 1'e, 2'ye, şu anda da 2.50'lerde. Benim tahminim 4-5'lere kadar çıkacağını daha önceki bir videomda da söylemiştim. Çünkü villa ve satışlar pandemi nedeniyle, otellerin kapalı olması, turizmin kapalı olması nedeniyle bayağı bir emlak satışı, bayağı bir villa satışı gerçekleştirdi. Ve bilançosu iyi durumda Y Yapı'nın. Benim portföyümde bulunan bir hisse. Bu yüzden sizlere biraz bahsetmek istedim. Bunlar tabii kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım yapmadan önce benim daha önceki videolarımda söylediğim hisseler de olabilir. Şimdiki söylediğim hisseleri de herhangi bir hisseye garanti vermek gibi bir durumumuz yok. Bizimki sadece analiz yapmak.
Kendi portföyümde olanları söyleyebiliyorum. Y yapı var benim portföyümde. Yani şu an 2.53'lerde falan 4'lere falan gidebileceğini, Haziran'a kadar gidebileceğini söylüyorum. Herhangi bir yatırım yapmadan önce kesinlikle ve kesinlikle yatırım danışmanlarınıza, bankadaki yatırım danışmanlarınıza, bankacı aracı kurumlara arayarak, bankalara giderek buralardan bilgi almanızı tavsiye ederim. Ben birkaç videoda kontrolmatikte bilhassa kontrolmatik bugün düşüş yaşadı. 77'lerde daha da düşüş yaşayabilir. Fakat çıkış yaptığında millet işte ben senin videona baktım da sattım diyen arkadaşlar var. Ben kimseye satın demiyorum. Kar geldiği zaman satabilirsiniz. Düşüş şelale başladığı zaman da satamazsanız, elinizde kalırsa bu kötü olur. Ben size kesinlikle alsat tavsiyesi vermiyorum. Sadece analiz yapıyorum. Benim analizlerimde de yorulmalar, yanılmalar illaki olabilir ama biz bunu en az şekilde olmasını isteriz. Benim genel amacım bu bedelli üzerine videolar çekiyoruz şu an. Ama bunların içerisinde tabii tavsiye değil de övdüğümüz, methettiğimiz hisseler de var. Portföyümüzde bulundurduğumuz hisseler de var. Kesinlikle bunları yatırım tavsiyesi olarak algılamayın. Herkese iyi akşamlar. Sevgiler, saygılar.